Yeniçağ yazarından Erdoğan'a çağrı: yeter artık. Hesap soracaksınız sorun, fiyat anarşisinin üzerine gidecekseniz gidin ve acımayacaksanız acımayın artık. Millet piyasa vurguncuları tarafından fahiş zamlarla açlığa sürüklenirken devlet devletliğini yapmıyorsa, yazıklar olsun. Yeniçağ yazarı Mehmet Faraç, hayat pahalılığı ve vatandaşın içinde bulunduğu ekonomik zorluklardan bahsettiği yazısında Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a, yeter artık. Hesap soracaksınız sorun, fiyat anarşisinin üzerine gidecekseniz gidin ve acımayacaksanız acımayın artık diye çağrıda bulundu. Elektrikten doğalgaza, petrolden gıdaya gelen tüm zamlara karşın Erdoğan'ın, yakından takip ediyoruz, göz açtırmayacağız, gıda konusunda vicdansızlık yapanlara acımayacağız minvalindeki söylemlerini hatırlatan Faraç, piyasada neden acaba herkes bildiğini okuyor, halkın gırtlağı her geçen gün niçin daha fazla sıkılıyor ve insafsızlık insanları iki zeytin tanesine nasıl mahkum edebiliyor diye sordu. Faraç, demek ki Cumhurbaşkanı, acımayacağız derken bakanlar, bürokratlar, yetkililer, ilgililer söz dinlemiyor, görevlerini yapmıyor dedi. Faraç şunları kaydetti. Evet, madem fiyat anarşisi milyonlarca insanın boğazını sıkarken Cumhurbaşkanı göz açtırmayacağız, hesabını soracağız ve son olarak acımayacağız diyorsa, çağrımız Erdoğan'adır. Yeter artık. Hesap soracaksınız sorun, fiyat anarşisinin üzerine gidecekseniz gidin ve acımayacaksanız acımayın artık. Son sözümüz de bürokrasiye. Millet piyasa vurguncuları tarafından fahiş zamlarla açlığa sürüklenirken devlet devletliğini yapmıyorsa, yazıklar olsun.